Merhaba arkadaşlar. Yine birlikteyiz bir videoda. Bugün sizinle ne yapıyoruz? Harika mini kekler yapacağız. Elmalı, tarçınlı, fındıklı harika bir kek olacak. Hemen malzemelerimi ben hazırladım. Şöyle bardağımda 250 gram şekerim var. Bir bardak, büyük bardak. 200 grama yakın sütüm var. Aynı şekilde fındığım var 200 gram. Burada bir bardak çay bardağı maden suyum var. Ve bir çay bardağı sıvı yağım var. Fındık kullandığım için yağı az kullanıyorum. Ve burada bir çorba kaşığı tarçınım var. 4 yumurta, 3 elmam var. Hemen ne yapalım? Yapımına başlayalım. Ben şöyle kek kalıbı kullanacağım. Şöyle 3 tane şekli var. Hepsi küçük küçük ama çok cici keklerimiz olacak. Hemen yapımına başlayalım. İlk önce bir bardak şekerimizi koyalım. Hemen arkasından 4 tane yumurtamızı da şöyle köpük köpük olana kadar mikserle çırpalım. Evet, yumurta ile şekerimiz köpük köpük olana kadar mikserden geçirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Unumuzu ilave ediyoruz. Hepsini ilave edebiliriz. Bir tane vanilya şekerimiz var. Onu ilave edelim. Bir tane de kabartma tozumuzu ilave edelim. Hemen şurada bir maden suyumuz var. Onu da yanına ilave edelim. Ve bir çay bardağı sıvı yağımızı da ilave edelim. Bir bardak sütümüzü de ilave edelim. 200 gram. Fındık, tarçın ve elmayı üçünü daha sonra hepsini birlikte yapacağım. En son onları ilave edeceğim. Şimdi bu harcımızı da güzel bir şekilde karıştıralım. Ondan sonra diğer işlemlere geçelim. Harika bir mini kekler olacak. Pamuk gibi oluyor gerçekten. Hem lezzetli hem vitaminli. Herkesin sevdiği, severek yediği bir elmalı kek olacak. Şöyle güzel bir kıvamda karıştırdık bütün malzemelerimizi. Şimdi bunu böyle kenara koyalım. Hemen ne yapalım? Elmalarımızı güzelce keselim. Onları küçük küçük küp küp doğrayacağım. Ondan sonra tarçınla fındıkla karıştırıp malzememe ilave edeceğim. Hemen soymaya başlayalım. Elmalarımızı güzel bir şekilde soyalım.
Güzel küp küp doğrayalım. Ondan sonra fındığını ilave edelim. Bir çorba kaşığı tarçınım var. Onu da ilave edeceğiz. Ve çok az bir un koyacağım. Bir tatlı kaşığı. Çünkü kekimizin dibine çökmesin elmalarımız diye. Şöyle. Bütün hepsini hazırlayacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Hemen şöyle küçültelim. Küp küp küçük olsun. Her yerinde elma olsun. Şöyle büyük parçaları bir de ortadan da şöyle bölelim. Her yerinde elma olsun. Şöyle tarçınlı, fındıklı harika keklerimiz olsun. Hepsini böyle aynı şekilde küçültelim. Karıştırma kabımıza alalım. Evet, ben elmalarımı böyle küçük küçük küp küp doğradım. Karıştırma kabıma aldım. Hemen bir bardak fındığımı ekliyorum. Ve bir çorba kaşığı, yemek kaşığı tarçınımı da ekledim. Şöyle güzelce karıştıralım ve hamurumuza ekleyelim. Ama artık mikseri kullanmayacağız. Elimizle çırpacağız. Güzel bir şekilde. Çok az bir de un koyacağım. Elmalarımız dibe çökmesin diye. Ondan sonra 180 dereceli fırınımıza kekimizi yollayacağız. Evet, şurada bir yemek kaşığı unum var. Hemen unumu da ilave ettim. Şöyle güzel bir şekilde hepsini karıştıralım. Harika ceviz fındıkla elma harika bir aroması oluyor gerçekten. Şöyle fındıklarımız iyice karışsın unumuzla. Bütün malzememiz güzel bir şekilde karışsın. Yarım kilo un kullandım. Kekimize yarım kilo un yetiyor. Çünkü malzememizde dediğim gibi biraz daha un eklenmiş oluyor böylece. Tam kıvamında oluyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi bütün malzemeyi ilave ettim. Şöyle çırpma telimizle şöyle hafif hafif bütün hamurumuza yedirelim elmalarımızı.
Harika, bol elmalı, bol fındıklı harika mini kekler olacak gerçekten. Bu arada ben fırınımı açtım. 180 dereceye. Şöyle hepsini karıştıralım. Bu kadar yeterli oluyor. Hemen ne yapıyoruz? Kek kalıplarımızı çok az bir margarinle hepsini şöyle sürelim. Kek kalıplarımızın içi küçük olduğu için ben fırçayla yedireceğim hepsini içine. Şöyle bir çorba kaşığına yakın margarin kullandım. Evet. Şöyle fırçamızla güzel bir şekilde her yerini yağlayalım. Harika mini keklerimiz olacak. Formları da çok güzel. Sunumu çok şık oluyor gerçekten. Hepsini güzel bir şekilde yağlayalım. Hemen ne yapalım? Çok az da şöyle un sepeleyelim içine. Bütün hepsini. Ondan sonra elmalarımızı hazırladığımız hamurumuzu şöyle çıkaralım fırçamızı. Şöyle unumuz yayılsın. Şöyle sağa sola vurduralım. Her tarafına unumuz gelsin. Şimdi ne yapıyoruz? Hepsini güzel bir şekilde ilave ediyoruz. Pay bırakıyoruz çünkü kabaracak. Bol elmalı gerçekten harika oldu. İçimiz fazla olduğu için bende bir tane daha var. İki tane kek kalıbı kullanacağım. Siz dediğim gibi normal kek kalıbında da yapabilirsiniz. O size kalmış. Ama ben bugün bu kalıbı kullanmak istedim. Şöyle hepsine ilave edelim. Bol elmalı keklerimiz pişmeye hazır. Şöyle biraz daha şuna ilave edebilirim. Şuraya da biraz daha ilave edelim.
Bu kadar yeterli oluyor. Şöyle güzel kabarsınlar. Maden suyu daha pamuk gibi yapıyor. Daha güzel kabarıyor. Şuradan azıcık şuraya sıçradı, onları silelim. Hemen ne yapalım? Mini keklerimizi fırına yollayalım. Evet. Mini keklerimiz fırına girdi. Şöyle güzel elmalı, tarçınlı keklerimiz pişmeye başladı. Şöyle yarım saat 180 derecede pişirelim. Ondan sonra çıkaralım. Evet, kalan kekimizin hamurunu ben şöyle küçük kalıplarım var, kek kalıplarım var. Hemen birer kaşık içine koyacağım. Kalan malzememi böyle değerlendireceğim. Şöyle birer kaşık içine koyup mini keklerimizin daha minisi olacak. <laughs> Bu daha da mini. Şöyle güzel bir şekilde hepsine birer kaşık koyalım. İstiyorsanız küçük bir kalıbınız varsa tek olarak da kullanabilirsiniz. O sizin zevkinize kalmış. Elinizde olan malzemenize. Dediğim gibi benim elimde bu kalıplar vardı. O yüzden ben bunları kullanıyorum. Ama normal yuvarlak borcam da kullanabilirsiniz. Kek kalıbı da kullanabilirsiniz. Bir tane büyük. Ama böyle sunum olarak da daha hoş oluyor. Evet, keklerimiz harika bir şekilde yarım saate yakın piştiler. Şimdi çıkaralım. Evet, keklerimiz, mini keklerimiz harika bir şekilde pişti. Şimdi bir 5 dakika bekleyelim, dinlensin. Ondan sonra servis tabağımıza alalım, sunumumuzu yapalım. Evet, mini keklerimiz hazır. Evet, mini keklerimiz güzel bir şekilde hazırlandı. Hemen şöyle pudra şekerimizi dökelim. Enfes oldular gerçekten. Harika. Keklerimiz, mini keklerimiz hazır. Kalan hamurumuzdan olan mini mini keklerimiz de hazır. Onları da güzel bir şekilde sunum yapabilirsiniz. Böyle ters çevirip pudra şekerini servis tabağı olarak da kullanabilirsiniz. Bunlarla birlikte bir sürü elmalı kekimiz oldu. Evet arkadaşlar, mini keklerimiz hazır. Elmalı, fındıklı, tarçınlı keklerimiz gerçekten harika oldu. Ben hemen kek kalıbını ters çevirip süslemesini böyle yaptım. Görüntü olarak da sunum olarak da daha güzel olduğuna inanıyorum. Hemen bir tanesini alalım servis tabağımıza.
Yanına da şöyle güzel mi güzel bir Türk kahveli sütümüzü dökelim. Kekle gerçekten harika oluyor. Sütlü kahve muhteşem. Şöyle kekimizi düzeltelim. Evet arkadaşlar, bugün de sizinle birlikte harika mini kekler yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz yorumlarınızı bekliyorum. Ve beni destekleyip abone olan arkadaşlarıma da hepsine çok teşekkür ediyorum. Desteklerinden dolayı. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.